Sevgili izleyenler, bugün bir kitap daha tanıtacağım size. Kitabın adı Duvarın Üstündeki Tilki. İlhan Selçuk'un bir kitabı. Evet, İlhan Selçuk'un çok fazla sayıda olmasa da yine kitapları yayınlandı. Büyük bir bölümü gazete yazılarından derlendi bu kitapların. Bu elimizdeki kitap İlhan Selçuk'un daha çok siyaset odaklı değil de genel konular üzerine yazdığı yazılardan ya da şöyle söyleyelim, her zaman okunabilecek türden evrensel değerler taşıyan, her zaman okunabilecek nitelikteki yazılarından oluşan bir seçki. Eğlenceli, zaman zaman mizah duygusunda kullandığı bir kitap. İlhan Selçuk da bizim yıllarca okuduğumuz bir yazar. Cumhuriyet Gazetesi'ni elimize aldığımız zaman haberlerden önce okuduğumuz bir yazardı. Onun yazıları ufkumuzu açardı. Getirdiği eleştirilerle toplumdaki çarpıklıkları gözler önüne sererdi. Ufuk açıcı, göz açıcı bir yazardı. Yaşadığı dönemde Çetin Altan'la birlikte en iyi köşe yazarlarından olarak anılırdı. Elbette ki Çetin Altan'la İlhan Selçuk çizgisi ayrıydı ama yazı özellikleri bakımından bir değerlendirme yapılınca ikisini karşılaştırırlardı genel olarak. İlhan Selçuk üzerine elbette yazılar, pek çok yazı yazıldı. Bunlardan benim aklımda kalan Cemal Süren yazmış olduğu bir portre yazısı vardır İlhan Selçuk için. Hiçbir zaman yazdıkları birbiriyle çelişmedi diye bir saptaması vardır. Yine Soner Yalçın İlhan Selçuk'un ölümünden sonra o bir devrimciydi diye bir tanımlama getirir İlhan Selçuk'a. İlhan Selçuk gerçekten de Cumhuriyet'in önemli aydınlarından biriydi. Bir demokrasi savaşçısıydı ve Atatürkçüydü. Atatürkçü olduğunu da sık sık dile getirirdi. İlhan Selçuk ağırlığı olan bir insandı. Herhangi bir toplantıda bulunduğu zaman sözü dinlenirdi. O salona girince ortalığı bir sessizlik kaplardı. Ağırlığı olan bir insandı. İlhan Selçuk'un yazıları kısaydı. Pek çok köşe yazısına kıyasla kısa tutardı yazılarını. Ama o kısa yazılar can alıcı olurdu. Çok etkili olurdu.
Evet, köşe yazarlarının pek çoğu mizah duygusunu da işin içine katmayı başarırlarsa etkili oluyorlar. İlhan Selçuk zaman zaman bu yola İlhan Selçuk da başvururdu. İlhan Selçuk'un bir temel özelliklerinden bir tanesi de Türkiye'de ün yapmış, önemli denilebilecek yazarları zaman zaman köşe yazılarında onlara yer verirdi. Evet, bir dönem Cumhuriyet Gazetesi'nde yazdığı yazılarla çok etkili olmuş, önemli bir yazardı İlhan Selçuk. Bu kitabı herhangi bir çok aşırı siyaset dozu olmayan yazılardan oluşuyor. Eğlenceli bir kitap. Üstelik İlhan Selçuk'un Türkçesi de çok sağlam, akıcı bir Türkçeydi. Dili her şey vardı. Her çeşit bir şöyle söyleyeyim. Yani yazıları zaman zaman günlüğe, zaman zaman öyküye, zaman zaman denemeye dönüşüyordu. Her yazılarında her türlü edebiyat tadı da bulabilirdiniz. Güçlü bir kalemdi. Biz de tabii saygıyla anıyoruz şimdi onu burada. Bugün için bizim kültür birikimimizde önemli yeri olan yazarlarımızdan biridir. Yeni kitaplarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.